Şeyh Ahmed Yasin Hazretleri diyor ki, Hazreti Hızır görevinin başındadır. Onu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanında göreceğiz inşallah.
Hızır Aleyhisselam ciddi şekilde görevini yapıyor. Görevinin başındadır. Allah nasip ederse Mehdi Aleyhisselam'ın yanında onu da göreceğiz. Ee, Suriye olayları içerisinde Hızır Aleyhisselam'ın ne kadar faal olduğunu görüyoruz. Mısır olayları içerisinde hala ne kadar faal olduğunu görüyoruz. Tunus'ta, Cezayir'de, Libya'da hepsinde gördük. Kendi ülkemizin içerisinde de çok büyük bir faaliyetin içerisinde olduğunu görüyoruz. Özellikle ne kadar şükretsek azdır ki bütün alemin beklediği güzellik bizim ülkemizden çıkacak. Bizim devletimizden çıkacak. Bizim milletimizden çıkacak. Cenab-ı Allah bize onu tevdi etmiş ki, yani devletimize, milletimize, Hızır Aleyhisselam da devletimizi ve milletimizi çok destekliyor.